Ey müminler, lem tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz sevdiğiniz şeylerden Allah rızası için infak etmediğiniz müddetçe gerçek manada iman etmiş olamazsınız Allah diyor. Öyle. Yani bu zekat olabilir, sadaka olabilir. İşte bu ayet inince ashab-ı kiram infak yarışına girdiler. Ashab-ı kiram infak yarışına. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orduya kim silah alacak? Çünkü savaş kapıda. Ordunun eksikleri var. Silah lazım, kılıç lazım, kalkan lazım. Kim orduyu donatacak? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu arda bütün malını getirdi. Bütün malını. Serdi böyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde. Allah Resulü şöyle ona bakarak dedi ki ya Ebu Bekir, ne a'dette li ehlik? Çocuklarına, ehli beytine ne bıraktın ya Ebu Bekir? Dedi ki ya Resulallah, önce Allah, sonra seni bıraktım ya Resulallah. La ilahe illallah. İmanı görüyor musunuz? Ömer malının yarısını getirdi. Osman üçte birini getirdi. Ali, Talha, Zübeyir hepsi getirdiler. Muhtaç bir kardeşimize yardım topladık ve zenginleri aradık. Ameliyat parası için 100 kişiden 5000 TL çıkmadı. Benim cebime dokunmayan bir din adeta bazı Müslümanlar şimdi istiyorlar. Aman efendim, cebime dokunma. Cebime dokunma diyor. İşte sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz müddetçe gerçek manada iman etmiş olamazsınız Allah diyor. İnfak edin. Bu parayı, bu zenginliği Allah seni zenginliğiyle imtihan ediyor. O bir de fakirliğiyle imtihan ediyor. İşte bunlar senden gitmedikçe, yani gitmeden bunların kıymetini bil. Ve gerektiği zaman Allah yolunda harcamayı bileceksin. Ben her zaman söylüyorum, bir kardeşimiz vardı, 40 tane dairesi vardı. Çocuklar beddua ediyorlar. Ölsün de mirası paylaşsınlar. 6 ayda bir evine 1 kilo et almaz. Cimri var yemez. Cimri de cimri. Maraş depreminde hiçbir şey kalmadı. Yerle bir. Çorba kuyruğunda kiracısıyla beraber. Ya, ama zalimdi o adam. Zalimdi. Millet kiracısından 2 alıyorsa adam 5 alıyor. İhtiyacı yok.
İşte o gün gelmeden malınızın kıymetini bilin ve infak edin Allah diyor. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُونَ مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz müddetçe gerçek manada iman etmiş olamazsınız. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Hayır adına ne yardım ederseniz Allah bunu bilendir. Velev ki bir tabak yemek. Mesela evde mesela diyelim kebap yaptınız. Değil mi? Yani millet kebabı sever değil mi? Veyahut da balık. Veyahut da işte şiş tavuk neyse güzel yemeklerden. O tabağı güzel bir şekilde süsle, güzel bir şekilde. Ve komşuna ver. Tabii ki bunu yemeden önce vereceksin. Tabii ki karnını biraz taka basa doyduktan sonra işte geri kalanlar ya hatun şu komşulara gönder deme. Deme. Yemeden önce elini yemeğe ulaştırmadan önce komşuna süsle tabağı götür. Sevdiğin şeyleri Allah diyor. Neyi seviyorsun? Baklava mı? Baklava getirdim. Onunla. Mesela sende bir eski bir ceket var. Ya hatun bu zaten ben giymiyorum, bunu komşuya ver. Yapma deme. Yapma bunu. Sevmiyorsan verme. Bir yerdeydik. Kurban Bayramı'nda komşulardaydık. Çaldı kapı. Baktım böyle.